Küçük havluları getirmeyi unutmuşum. Hemen onları da getireyim size. Süper şeyler hazırladım. Hepsini göstereyim. Hediyelik havlular. Hepsi Özdilek'in ürünleri. Süper süper şeyler. Şöyle hediyelik setlerde bir sürü ürünü hazırladım. Hepsini size gösteririm şimdi. Seyircilerimin gelmesini bekliyorum birazcık. Burada size söyleyeyim. Özdilek bornoz var bakın. Bornoz. Nevresim takımları, pike takımları, dörtlü havlu takımları, hamam setleri. Ondan sonra şurada küçük havlu paketleri. Hepsi indirimde. Bunlar mağazalarda bakın binlerce liraya satılan muhteşem hazır böyle paketli ürünler. Gördüğünüz gibi aynen böyle sizlere gönderiyorum. Hediyelik bohçalarda, setlerde bu şekilde kullanabilirsiniz. Bakın içinde iki tane büyük boy Özdilek havlu var. Bu havluların hepsi, şunun güzelliğine bakın bohçalarda, ben de bunu sık sık kullanıyorum. Hediyelik bohçalara bir tane Özdilek ikili havlu veya gittiğiniz bir yerde hediyelik kullanabilirsiniz. Bayramda hediye edebilirsiniz. Evlenen, nişanlanan genç kızlara çeyizlerine hediye gönderebilirsiniz. Şimdi size bornozu, hamam setini, bakın önce böyle havluları göstereyim. Bunlar indirimde. Bunlardan beğendiğiniz ürünün lütfen ekran görüntüsünü alın. Bakın orijinal paket her yerini şöyle size göstereyim. Orijinal ürünler böyle her rengi, her çeşidi var. Gördüğünüz gibi bakın tertemiz. Her şeyini görün diye böyle gösteriyorum. Şimdi son kez küçük paketleri gösteriyorum. Ardından hamam setlerine, bornozlara ve nevresim takımlarına geçeceğim. Beğendiğiniz ürünün lütfen ekran görüntüsünü alın. Kelebekli mavi istiyorsanız buyurun bu. İçinde iki tane büyük boy Özdilek el yüz havlusu var. Su yeşili ikili havluyu istiyorsanız işte budur. Bana adını da söyleyebilirsiniz. Su yeşilini istiyorum, pembeyi istiyorum diye bakın. Pembe bisikletli olan iki tane el yüz havlusu var içinde. Bunlar Özdilek'in orijinal paketli, şöyle göstereyim havluları ve indirimde. Şu anda istediğiniz ürünü alın. Köye, kente çok güzel bir takım. Bakın bunlardan da istediğinizi alabilirsiniz. Bunları kenara ayırayım, size bornoz takımlarını göstereyim. Bakayım şöyle bunları birazcık kenara çekersem daha rahat göreceksiniz.
Bornoz takımlarım bu şekilde. İçinde iki tane büyük boy hamam havlusu var. İki tane büyük boy el yüz havlusu var. Özellikle damat setleri için olmazsa olmaz bir ürün. Bakın aynı ürünün düz açık rengi var. Ekru rengi. Bakın gelin hanım için Fransız danteliyle süslenmiş hamam seti. Büyük boy havlusu, baş havlusu yani büyük el yüz havlusu. Damat bey için iki tane ekrusu. Mürdüm moru yine çok beğenilen, şöyle parlamasın diye gösteriyorum. Mürdüm morundan iki tane büyük boy havlu seti, iki tane el yüz havlusu. Toplam bu dörtlü setler hamam seti olarak Özdilek'in birinci kalite ürünleri. İstediğinizi seçin, hemen sipariş edin, göndereyim köye, kente, her yere. Genç hanımlar varsa, çocuklarınız varsa, torununuza, çocuğunuza veya elti görümceye genç hanımlar varsa işte onlar için süper bir hediye. Gördüğünüz bunu özellikle istediniz, hazırlamam gerekti. Çünkü hediye ederken bazen elti görümce küçük yaşta olabiliyor. Verecek hediye bulamıyorsunuz. Muhteşem bir hediye. Bu çeyizlik setlerde gördüğünüz gibi nevresim takımı, çift kişilik %100 pamuk, yine Özdilek'in ürünleri inanılmaz fiyata. Bakın ürünün açık hali de bu şekilde. Şöyle parlamadan görebiliyor musunuz? He, gösterememişim. Şöyle göstereyim. Bakın yataktaki duruşu da bu şekilde. Çok güzel bir set. Eğer bu nevresim takımını sipariş etmek isterseniz lütfen bana hemen yazın. Sonra şuradaki nevresimlerimi bir tane pike göstereyim. Ardından bir tane daha göstereceğim. Şöyle birazcık telefonumu kaldırırsam herhalde daha iyi göreceksiniz. Şöyle daha iyi. Bakın bu pike takım. Pike çarşafı, pikesi iki tane yastığıyla. Bunlar çeyizlik çift kişiliktir. %100 pamuk, Özdilek'in ürünü. Eğer bundan isterseniz koyu pembe, açık pembe, gördüğünüz gibi yatakta duruşu da bu şekilde. Şöyle Sipariş edin. Pikeye ihtiyacınız varsa ya da bayramda giderken annenize, kayınvalidenize güzel bir ev hediyesi olsun, bayramda misafirler kullansın derseniz işte burada. Yine bunu da bakın üstünün jelatiniyle, içinde kullanma kılavuzuyla yine fotoğraf üzerinden size açık halini göstereyim. Yatağa serdiğinizde pikeniz, nevresiminiz bu şekilde. Bu nevresim takımı yine %100 pamuk. Bakın ürün birinci sınıf dokuma, ürün tipi birinci, tüylendirilmemiş, birinci kalite şevron Özdilek nevresim takımı. Yine böyle nevresimimiz var. Nevresimimiz, pikemiz. Şöyle kenara çekeyim, havlularımı göstereyim. Şöyle hamam setleri. Havlularda bir tekli kutular var, bir böyle dörtlü. Yine damat setleri için bakın damatlara uygun çok güzel dörtlü havlu seti var. İçinde 4 tane büyük boy havlu var. Bornozumu göstereyim. Bornoza bir örnek. Özellikle damat seti için yine şöyle görebiliyor musunuz? Görüyorsunuz galiba. Damat, bornoz, damat takımı için yine ihtiyacı olan herkes için hediyelik gönderebilirsiniz. Bakın annenizin babanızın bornozu şimdiye kadar eskimiştir. Onlar için de bir hediye vermek isterseniz buyurun. İkili paket havlular tekrar soruluyor. Bu şekilde bakın ikili havluları da ben size tekrar göstereyim. İçinde iki tane büyük boy havlu var. Bunlar indirimli ürünler, iki tane Özdilek hazır hediyelik ürün. Bayram gelirken bunları kaçırmayın. İsterseniz sevdiklerinize, annenize, babanıza, kayınvalidenize, isterseniz hediyelik, çeyizlik olarak bu ürünleri sizlere gönderiyorum. Yazın. Çeyizlik her ürünün bulunmaktadır biliyorsunuz. Nevresimler, seccadeler, mevlüt örtüleri, bebek battaniye takımları, şöyle önümde olan bir seccadeyi de size göstereyim bunlarla. Sonra sizi hatta şöyle bir kameramı çevirip size göstereyim. Bakın hazırladım battaniye takımlarını. Şimdi burayı boşaltıp onları hazır edeyim. Hepinizi bekliyorum. Birazdan tekrar görüşelim. Hoşça kalın.